Merhaba sevgili dinleyicilerim. Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hz. İbrahim'i anlatmaya devam ediyoruz. Daha önceleri de Hz. İbrahim'in hayatından, yeniden dirilişle ilgili verdiği Kur'an-ı Kerim'deki örneklerden, hicretinden, oğullarla müjdelenmesinden ve kurbandan bahsetmiştik. Şimdi Hz. İbrahim'in tevhid inancı ve bu konudaki mücadelesi ve Kur'an-ı Kerim'in bunu nasıl anlattığını belirteceğiz. Hz. İbrahim putlara karşıydı ve bunu her zaman ilan ediyordu. Tevhid inancı üzerine ısrarla duruyordu. Kur'an-ı Kerim o ne Hristiyandı ne Yahudiydi, o mümindi, o Hanifti diye sık sık belirtiyor. Çünkü Yahudiler o Yahudiydi, Hristiyanlar o Hristiyandı diyerek iddia ediyorlardı. Oysa ki Kur'an hatırlatıyor, o zaman ne Tevrat vardı ne İncil vardı ne de o peygamberler gelmişti. Hz. İbrahim babasıyla bu putlar konusunda tartışıyordu. Meryem suresinin 48. ayetinde şöyle dedi Hz. İbrahim. Allah-u Teala buyuruyor. Sizi ve Allah'a ortak koştuklarınızı, taptıklarınızı terk ediyorum. Allah'a ibadet ediyorum. Rabbime ibadet etmekle mutlu olacağımı umuyorum dedi. En'am suresinin 74 ile 83. ayetlerinde ise hani İbrahim babası Azer'e sen putları ilah mı ediniyorsun? Seni ve kavmimi sapıklık içinde, apaçık sapıklık içinde görüyorum demişti. Böylece İbrahim gökteki ve yerdeki hükümranlığı ve nizamı gösteriyordu ki kesin ilme erenlerden olsun. O insanlara gösteriyor. Gece oldu, yıldızı gördü. Rabbim bu dedi. Yıldız batınca batan şeyleri ben sevmem dedi. Ay doğdu, ayı gördü. Rabbim bu dedi. Ay batınca ise Rabbim doğru yolu göstermezse sapıtanlardan olurum dedi. Güneş doğunca da Rabbim bu olmalı, bu daha büyük dedi. O da batınca kavmine döndü. Ey kavmim, ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Ben yönümü gökleri ve yeri yaratan Rabbime döndüm. Sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım dedi. Evet, burada ay, yıldız, güneş örneğini vermesi Hz. İbrahim'in inanç arayışı içinde olduğundan değil, insanlara gerçeği gösterme, tevhidi gösterme, Yüce Mevla'yı gösterme için verdiği bir örnektir. Ve Kur'an bizlere bir usul, üslup anlatıyor. Yine devam ediyor. Kavmi onunla tartışmaya girdi. Onun üzerine İbrahim şöyle dedi.
Ben doğru yola girmişken benimle tartışıyor musunuz? Ben sizin ortak koştuklarınızdan korkmam. Allah bir şey dilerse o başka. Allah'ın ilmi her şeyi kuşatmıştır. Hala öğüt almıyor musunuz? Allah'ın haklarına hiçbir şey indirmediği şeyleri ona ne diye ortak koşuyorsunuz? Ondan korkmuyor musunuz dedi. Ben sizin ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. İki şeyden hangisi daha güvenli olmaya layıktır? Bilmiyor musunuz? Biliyorsanız söyleyin diyor. İman edip imanınıza şirk bulaştırmayın. İşte öyle olanları var ya, onlar güven içinde olanların ta kendileridir. Allah onları doğru yola bulmuş olanlardan kılmıştır. İşte kavmine karşı İbrahim'in verdiği delillerimiz bunlardır. Biz dilediğimizin derecesini yükseltiriz. Şüphesiz Allah Rabbin hüküm ve hikmet sahibidir. Her şeyi hakkıyla bilendir. Evet, uzunca ayetlerden kısa özetledik. Hazreti İbrahim'le tartışıyorlar. O diyor Allahu Teala bu putlar hakkında hiçbir şey indirmediği halde, yani onların ilahlığı şu bu indirdiği halde siz bu konuda neden tartışıyorsunuz? Diyerek onları uyarıyor ve bize örnekler veriyor. Allah-u Teala diyor ki İbrahim vesilesine ne yaptık? Böyle deliller verdik. Bazılarının biz derecelerini yükseltiriz. Şuara suresinin 69 ile 83. ayetler arasında da şöyle diyor. Onlara İbrahim'in haberini ver. Hani İbrahim demişti. Neye tapıyorsunuz? Babası ve kavmi putlara tapıyoruz. Tapmaya da devam edeceğiz dediler. İbrahim, onlar sizi işitiyor mu veya size bir fayda zarara dokunuyor mu dedi. Onlar hayır dediler. Ama o zaman niye tapıyorsunuz? Atalarımızı böyle bulduk dediler. İbrahim, sizin ve atalarınızın taptığı şeyleri gördünüz mü? Onlar benim düşmanımdır. Ancak alemin Rabbi olan Allah dostumdur. O beni yarattı, doğru yola eriştirdi. Yedirdi, içirdi, giydirdi. Hastalandığında şifa verdi. Günü gelince canımı alacak ve sonunda diriltecektir. Umuyorum ki hesap günü o beni bağışlayacaktır. Rabbim bana, ey Rabbim bana hikmet bahşet. Beni salihler arasına kat diye duasıyla bitirdi. Evet, yani burada da yine atalar mevzu gündeme geliyor. Tapmaya devam ediyoruz. Fayda zarar var mı? Yok. O halde niye tapıyorsunuz? Atalarımızı böyle bulduk. Hep var ya atalarımız, sanki atalarımız gökten sürekli bilgi alıyor da biz cahil kalmıştık gibi sürekli atalar. Çünkü Mekke halkı da aynı şeyi söylüyordu.
Hz. İbrahim putları kırması, bu tevhid inancı içinde mücadelesi var. Biraz önce bahsettiğimiz kısımda var. Bir de aynı şekilde Meryem suresinin 41 ile 48. ayetler arasında şöyle zikrediyor. Kitapta İbrahim'i an. O gerçekten dürüst bir insan ve peygamberdi. Babasına söylemişti. Babacığım, işitmeyen, görmeyen, sana faydası olmayan şeylere niçin tapıyorsun? Doğrusu sana gelmeyen ilim bana geldi. Bana uy, seni doğru yola ulaştıracağım. Şeytana uyma, çünkü şeytan Allah'a isyan etti. Doğrusu ben Rahman'ın azabının veya gazabının sana dokunmasından korkuyorum. Şeytana dost olma diye uyardı. Babası, ey İbrahim, sen ilahlarımızdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer bundan vazgeçmezsen, putlara laf etmekten, işte onlarla ilgili bana böyle nasihat etmekten vazgeçmezsen demeye getiriyor. Ne yaparım? Mutlaka seni taşlarım. Sen benden bir süre uzak dur diyerek tehdit ediyor. İbrahim, esen kal. Senin için Rabbimden af dileyeceğim. O beni nimetleriyle kuşatmıştır. Sizi ve taptıklarınızı terk ediyorum. Rabbime ibadet ediyorum dedi. Evet, böylece kavmini ve babasını terk etti. Enbiya suresinin 51 ile 70. ayetler arasında şöyle buyruluyor yine bu konuyla ilgili. Biz İbrahim'e doğruyu yanlışı ayırt edecek yetenek vermiştik. Bu yetenek bilgi, peygamberlik tabii ki alimlerin deyişiyle. Biz onu zaten biliyorduk. Yani nasıl bir insan olduğunu biliyorduk. O babasına ve kavmine nedir bu taptık durduğunuz heykeller dedi. Putlar, heykeller ne derseniz. Kavmi atalarımızdan böyle gördük dediler. O atalarınız da siz de sapıklık içindesiniz dedi. Onlar sen gerçeği mi getirdin yoksa bizimle eğleniyor musun dediler. İbrahim gökleri ve yeri yaratan Rabbimdir. Ben de onun şahidiyim. Yemin ederim ki siz gittikten sonra ben sizin taptığınız putları kıracağım dedi. Evet, bir gün bulunmadığınız bir gün putları kıracağım. Evet, Allah bana sizin bilmediğiniz ilmi, gerçeği verdi. Yani peygamberlik görevi verdi demek istiyor. Tabi anlayanlara. İbrahim en büyük putu bırakarak diğerlerinin hepsini kıracağım dedi. Onlar, bunlar tanrılarımız. Kim yaptı? Evet, Hz. İbrahim bir gün bu dediğini gerçekleştirdi.
Ve puthaneye girince şaşırıp kaldılar. Korkuyla dediler ki ilahlarımıza, taptıklarımıza, putlarımıza bunu kim yaptı dediler. Birisi İbrahim denen genç yapmış olmalı. O tanrılarımızı diline dolamıştı demişti. O zaman haydi onu getirin, belki şahit çıkar. Yani bunu kim yaptığını bilir veya görmüştür. İbrahim gelince şunu ilahlarımıza sen mi yaptın ey İbrahim dediler. O hayır, şu büyük olan yapmıştır, konuşabiliyorsa o ona sorun dedi. Kavmi İbrahim'e baktı, inadından vazgeçti. Evet, İbrahim'e baktılar, diyecek laf bulamadılar ve bu şeyden vazgeçtiler. İddiadan ya da bu konuşmadan vazgeçtiler. Diyecek laf bulamadılar çünkü. Bunların konuşmayacağını sen de biliyorsun dediler. İbrahim öyleyse ne diye Allah'ı bırakıp da size faydası veya zararı olmayan şeylere tapıyorsunuz dedi. Yazıklar olsun size. Allah'ı bırakıp taptıklarınıza bakın. Hala akıl almıyor musunuz? Aklınız başınıza gelmedi mi? Diye onları uyardı, cevabı yapıştırdı. Onlardan bazıları onu yakın, ilahlarınıza yardım edin dediler. Yani yakarak, cezalandırarak ilahlarınıza yardım edin. Yani ilahlarımıza, putumuza bunu yapanı yakarak cezalandırın dediler. Biz de ne dedik? Tabi bunu anlatmıştık daha önce. Ey Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selametli ol dedik ve onu kurtardık. Fakat biz onların zarar eden duruma düşürdük. Yani Hz. İbrahim'i yakıp yok etmek isteyenleri zarara uğrattık, İbrahim'i kurtardık diyor. Ve onlar bu mucizeye rağmen inanmamakta, puta tapmakta ısrar ve inat ediyorlar. Yoksa akılları, mantıkları bir anlamda bassa da Nemrut'tan, krallarından korktukları için, menfaatleri için biz iman ettik diyemiyorlar. Hazreti İbrahim'le yola çıkıp hicret edemiyorlar. Çünkü bu öyle kolay bir iş değil. Tabii ki iman işi de kolay bir iş değil. Boşuna dememişler yani cennet ucuz değildir diye. Demek ki bazı zorluklar, sıkıntılar, hele peygamberlerin yaşadığı dönemdeki ilk Müslümanlar çok büyük bir sıkıntı çekiyor. Bu sıkıntılara katlanamayacak olan, bunu göze alamayan kavmi insanlar akılları, mantıkları bassa da o peygamberin dediğini evet doğru olduğunu kabul ediyoruz anlamında akılları bassa da bir türlü nefislerine, heveslerine, dünyevi korkularına, menfaatlerine yeniliyorlar ve evet diyemiyorlar. Hz. İbrahim konusuna devam edeceğiz. Hoşça kalın seyirci dinleyicilerim.